Senin adın ne?
Alparslan.
Alparslan. Seninki? Zeynep. Zeynep çok sakin ya. Burası gerçek manada hayırseverlerin işbirliğiyle ortaya çıkmış bir eser. Bir verenden de bin verenden de Allah razı olsun. Kaygısını çekenden de Allah razı olsun. Elbette ki bu tip yerlerin yapılması bir şehir için, o şehirde yaşayan insanlar için, özellikle de çocuklar için çok kıymetli, çok ehemmiyetli. Burada 4-6 yaşındaki çocuklara dini eğitimler verilecek. Belki birçok çocuk hayatındaki şekillendirecek bütün dini bilgiyi buralardan alacaklar. 4 yaşından 6 yaşına kadar bu bilgiyi edinip daha sonra hayatının ileri safhasında burada öğrendiği bilgilerle kendini şekillendirecek. Bundan dolayı da bu bilginin doğru yerlerde, doğru kanallarda, doğru şekilde alınmasının çok ehemmiyeti var. Buraların açılmış olması, Diyanet'in kontrolünde, devletin kontrolünde, müftülüğümüzün hocaları tarafından bu bilgilerin, bu eğitimin verilmiş olması çok kıymetli. Yoksa bu çocuklarımızı farklı bir şekilde, farklı yerlerde bu bilgileri alıp da doğru bilgiye ulaşamazlarsa ondan sonrasında da karşımıza maalesef farklı yapıların çıkabiliyor olması da geçmişte yaşanmış örnekleriyle görünüyor. Bundan dolayı da 4-6 yaş Kur'an kurslarının ehemmiyeti çok daha fazla olduğunu da bir kez daha altını çizmem gerekiyor.
Yaptırılan bu Kur'an kursu açılışında olmak gerçekten çok mutluluk verici. Buradan tesise baktığımda, Kur'an kursuna baktığımda içimiz açılıyor. Muhteşem bir tesis olmuş. Hayır işlerinde, sosyal meselelerde gittiğimiz her yerde bir Kocasinan klasiğine dönüşmüş olan ve özellikle bu tür hayırlarda belediyenin bütün imkanlarını seferber eden Kocasinan Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor, alkışlıyorum. Bu hayırseverler olduğu sürece, bu sivil toplum kuruluşları olduğu sürece ve bu Kur'an kursları yapıldığı sürece bu ülkede ezan dinmeyecek, bayrak inmeyecek. Biz buna iman ediyoruz. Bu ülkede çocuklarımız Allah sevgisiyle, bayrak aşkıyla, vatan aşkıyla büyüyecek, yetişecek ve gelişecekler.
4-6 yaş Kur'an kursları sağlıkta önleyici tedbirler gibi inşallah neslin geleceğine önleyici tedbir 4-6 yaş Kur'an kursunda yetişen çocuklarımız bu vatana, millete, devlete, bayrağa, her şeyden de önemlisi dini İslam-ı mübine hayırlı evlatlar olacaktır diye düşünüyorum.
Şu anda Kocasinan ilçemizde 3500 okul öncesi öğrencimiz var. Kayseri genelinde 11.000'e yakın okul öncesi öğrencimiz var. Bu sayıyla beraber de Sayın Valim sizlerin de yardımlarınızla, desteklerinizle Türkiye birincisiyiz elhamdülillah. Ama bu yeterli mi? Yeterli değil. Hayırseverlerimizin katkısı ve desteğiyle bu sayıyı daha da yukarılara inşallah çıkaracak.